Sağlık-Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dördü gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Sağlık ve sosyal hizmetlerin tüm branşları için çalıştaylar düzenleyen Sağlık-Sen, bu sefer de aile sağlığı hemşireleri ve ebelerinin sorunlarını masaya yatırdı. Gerçekleştirilen aile sağlığı çalışanları güncel sorunları ve gelecek perspektifi çalıştayında uzman isimlerle sahadan gelen aile sağlığı hemşireleri ve ebeleri sorunlarını dile getirerek çözüm önerilerini ortaya koydu. Toplantıda konuşan Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, aile sağlığı hemşirelerinin ve ebelerinin yaptığı görevin ne kadar önemli olduğunu söyledi.
Yeni gelen bakanımız sahadan geliyor. Aile sağlığına, aile hekimliğine ayrı bir önem vereceğiz dedi. Eğer ki biz burada birinci basamağa hastasına önem veriliyor ama burada çalışanına en başta önem verecek. Çünkü saat sekizde giriyor, adamın çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına, dedesine, torununa hepsine burası bakıyor. Buradaki çalışanlar gerçekten gönülden bu işi yapıyorlar. Eğer ki o sisteme uymuş olsak inan Türkiye'deki aşı oranı bu şekilde olmaz. Tamamen bu fedakarlıkla bu ölüm hızları, anne ölüm hızlarından tutun aşılanma oranlarına buradaki arkadaşlarımızın, birinci basamaktaki arkadaşlarımızın özverili ve fedakarlıklarıyla oluyor.
Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu ise aile hekimliğinin tüm sorunlarını ortaya koymak istiyoruz ifadelerini kullandı.
Biz aslında bugün Çalıştay'da aile hekimliğinin her bir sorununu sizlerin katkısıyla dile getirmek, sorunları ayırt ederek kendi alanının sorunu olarak ifade etmek üzere bilmek istiyoruz. Sizden öğrenmek istiyoruz ve bunları temsil noktasında ilgili birimlere taşımak istiyoruz.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Ankara Altınoğlu Şube Başkanı Umut Gümüşay da birinci basamak sağlık hizmetlerine daha fazla önem verilmesi çağrısında bulundu.
Birinci basamak sağlık çalışanlarımızın sorunları çok. Biz defaatle Sağlık-Sen olarak, Ankara'da şubemiz olarak hep aile hekimliğinin yanında durduk. Onları önemsedik. Çünkü biliyoruz ki asıl olan insanımızı hasta etmemek. Önce onları hastalıktan korumak.
Kıymetli izleyenler, şimdi de gerçekleştirilen çalıştayla ilgili katılımcıların düşüncelerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Katılımcılar çalıştay için Sağlık Sen'e teşekkür etti.
yirmi yılı aşkın bir süredir aile sağlığı çalışanı ebe ve hemşireler olarak insanımızın ilk başvurduğu kişileriz bizler. E, toplumun bağışıklanmasında, anne ölümünde, aile planlamasında ve daha bir sürü parametrede önemli işler yapıyoruz ve e, yığınla sorunumuz var. Bu sorunları belli başlıklar altında toparladık. Özlük haklarımız, mesleki itibarımız, saygınlığımız, mali haklarımız konularında çözüm önerileriyle beraber bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Sağlık Sen'in yaptığı çalıştayı çok değerli buluyorum, çok kıymetli buluyorum. Çünkü öncelikle sorunların masaya yatırılması ve sahadan gelen arkadaşların sesi olma gayretini çok kıymetli buluyorum.
Çalıştay'da birinci basamak, yani aile sağlığı çalışanları üzerine bir e, çalıştay. Bu bizi çok mutlu etti. Çünkü aile sağlığı çalışanı demek aslında Türkiye demek. Çünkü biz aile sağlığı çalışanı olarak bebeklerle, gebelerle, kadınlarla ve yaşlılarla ilgileniyoruz. E, o yüzden görev tanımımızın farkındayız, yerimizin farkındayız ve bu durumlar içerisinde sıkıntımız varken bunları çok iyi yapamadığımızın da farkındayız. Aslında Sağlık Sen Başkanlığı yaptığımız bu çalıştayda tam da bunu konuşuyoruz. Ee, özlük haklarımız, mali haklarımız, bunlarla ilgili sıkıntılar var ve bunların giderilmesi üzerine konuşuyoruz. İnşallah da bu çalıştayın sonucunda hepimiz için güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Çok yararlı bir çalışma oldu. Aile sağlığı çalışanlarıyla beraber seksen bir ilden e, sıkıntılarımızı, problemlerimizi anlattık, değerlendirdik, hep beraber masaya yatırdık. Bunun için Sağlık Sen'e teşekkür ederiz yetkili sendika olarak.
Hemşirelik mesleğinin köklerini tanıtan tarihi koleksiyon dikkat çekti. Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde sergilenen Hemşirelik Tarihi koleksiyonuyla hemşirelik mesleğinin tarihine ışık tutuyor. Koleksiyonla ilgili bilgi veren Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayşegül Dönmez, ülkemizde ilk defa hemşirelik tarihi koleksiyonu Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Hemşirelik Tarihi Koleksiyonu adıyla Ege Üniversitesi Senatosu onayıyla fakültemizde açılmıştır dedi. Evet değerli izleyenler, şimdi Sağlık Sen şubelerinin yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili haberimize geçiyoruz. Kocaeli Üniversitesi Şube Başkanı Mustafa Resul, AK Parti Kocaeli Milletvekili Profesör Doktor Saadettin Hülagü ziyaret etti. Ziyarette Kocaeli Üniversitesi Hastanesi çalışanlarının talep ve beklentileri Milletvekili Hülagü ile paylaşıldı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Sağlık Sen Şanlıurfa Şube Başkanı Abdülkadir Yabir ve yönetimini ziyaret etti. Ziyarette sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gündemine ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Sağlık Sen Şırnak Şube Başkanı Sapkatullah Anmal, Silopi Devlet Hastanesi çalışanlarını ziyaret ederek talep ve beklentileri hastane başhekimi Doktor Hacı Tayşun'la paylaştı. Diyarbakır Şube Başkanı Nurhak Ensarioğlu ve yönetimi Diyarbakır Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi çalışanlarını ziyaret etti. Sahada yaşanan sorunları not alarak Diyarbakır yönetimi hastane ve yöneticileriyle de görüştü.
Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.